Bir maymunu daktilonun karşısına oturtalım. Maymun daktilonun tuşlarına rastgele dokunsun. Böyle rastgele yapılan hamleler neticesinde anlamlı bir kelimenin oluşması mümkün müdür? Ya anlamlı bir cümlenin oluşması ya da anlamlı bir sayfanın? Peki anlamlı bir kitabın oluşması ihtimal dâhilinde midir? Elbette hayır. Böyle bir maymunu daktilo başına oturtsak, A harfini yazma ihtimali yirmi dokuzda birdir. At yazma ihtimali ise sekiz yüz kırk birde birdir. Mesela yedi harfli tesadüf yazma ihtimali bir bölü yirmi dokuz üzeri yedi, yani on yedi milyar iki yüz kırk dokuz milyon sekiz yüz yetmiş altı bin üç yüz dokuzda birdir. Bu ise zaman bakımından da imkansızdır. Acaba insan ve diğer canlılar yedi harfli bir kelimeden daha mükemmel değil midir? Canlıları bir tarafa bırakarak tek bir D N A'ya baksak, bir D N A molekülünde yaklaşık olarak üç buçuk milyar nükleotit, yani üç buçuk milyar harf bulunur. Yedi harften oluşan bir kelimenin tesadüfen oluşma ihtimali on yedi milyar iki yüz kırk dokuz milyon sekiz yüz yetmiş altı bin üç yüz dokuzda bir ise, acaba bir tek D N A'daki üç buçuk milyar harfin tesadüfen oluşma ihtimali nedir?